Bak öğretmenim.
Ne yapıyorsun?
Bana bak.
Ne yapıyorsun kuzum?
Bak. Bak bana. Bana bak.
Baktım.
Üçü topladım. Üç tane sayıyorum.
Tamam.
Bana da altı yaptı.
Hayır. Çak.
Ben bunu yaptım ondan.
Hadi şimdi bunu yapalım. Hangilerini kapatıyoruz? Önce onlukları kapatalım.
Altıdan.
Kaçla kaçı topluyoruz?
Altı.
Kaç aklımızda?
Altı hakkında iki tane sayıyorum.
6 aklımızda. Sayalım.
Altı, yedi, sekiz.
6. Çok güzel. 8. Peki birlikleri kapat.
Dörtü kapatayım. Ne kaç olur?
Tamam. 4, 4 daha. Bir tane aklıma al. 4.
Dört hakkında dört tane sayıyorum.
4.
Dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Harikasın. Kaç yaptı?
88.
Harika. Şimdi bunları yap bakalım.
Dur dur dur.
Onlukları kapat.
Tamam.
Tamam. Kaçla kaçı toplayacağız? 7, 2. Hangisi aklımızda?
Yedi.
7'yi aklımızda tutalım o zaman.
İki tane sayıyorum.
Say.
Yedi, sekiz, dokuz.
7. Harikasın. 9.
Burası mı?
Evet. Güzel. Peki. Şimdi birlikleri kapat. Peki.
Altı hakkımızda.
Çok güzel.
Bir tane sayıyorum.
6.
Altı, yedi.
Çok güzel. Kaç oldu?
79.
Çok güzel. Şimdi bunu yapalım. Onlukları kapat.
Tamam, kapattım.
Kapat. Hangisi aklımızda?
Beş hakkımızda.
5 aklımızda. Kaç tane sayacağız üstüne? Orada kaç yazıyor?
Üç tane.
3 tane yaz bakalım.
Beş, altı, yedi, sekiz.
Evet. Çok güzel. Güzel. Şimdi birlikleri kapat.
Beş hakkımızda.
5.
Üç tane sayıyorum.
Say bakalım.
Beş, altı, yedi, sekiz.
5. Çok güzel.
88 yeniden.
88 yeniden çıktı. Peki bunu yapalım. Onlukları kapat bakalım.
Kapattım.
Kaçla kaç toplayacağız?
Sekiz hakkımızda. Bir tane sayıyorum.
8 artı 8, 9.
Sekiz, dokuz.
Şimdi birlikleri kapat. Evet. Hangisi aklımızda?
Yedi hakkımızda.
7 aklımızda. Bir tane say. 7, 8.
Sekiz.
Kaç yaptı?
Sekiz.
Kaç yaptı?
Sekiz.
Hayır, sayı yok o.
Sekiz.
Bu.
89.
80.
Dokuz.
Çak. İşte budur.
Ay düştüm işte.
Aferin sana.